Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ark Survival Ascended'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video dışında e, böyle base yaptım. Zaten videosunu görmüşsünüzdür. Hızlandırılmış bir şekilde attım. E, ondan sonra böyle ayı eğittim. Yavruları annesinden babasından ayırdıktan sonra onları evcilleştirebiliyormuşuz. Ben onu bilmiyordum. Yeni öğrenmiş oldum. Bugün herhalde bu ayıdan bir tane daha eğitiriz. Bunun dişisini eğitiriz. Ondan sonra e, onları çiftleştirip birden fazla ayı yaparız ki metal toplamaya gittiğimiz zaman falan bizde alan sıkıntısı olmasın. Şimdi gidip bunun dişisini arayalım. Ya e, evi taşımam iyi oldu bence. Çünkü diğer alan çok sakin bir alandı. Hiç şey böyle dinozor yoktu. Güzel dinozorlar yoktu. En azından burada dinozor çeşitleri var. Güzel güzel şey yaparız ya. Dinozorları eğitiriz. Şimdi ben bunun dişisini bulacağım. Ee, nerede bulabiliriz acaba? Ee, daha çok şu ormanlık kısımda oluyor. Gidip ormanlık kısma bir bakalım. Ee, bu videoda bu ayıları eğitiriz. Dediğim gibi ayı çoğaltırız. A- e, ayı ordusu kurarız. Bir sonraki videoda da artık kaynak toplamaya falan geçeriz ya. Bir elektrik çağına falan geçelim artık. Şimdi nerede olabilir? Ya normalde bir sürü vardı aslında. Bir sürü ayı vardı normalde etrafta. Şu an hiç bulamadım. Göremedim. sekiz tane bayıltıcı okumuz var. Yeterli galiba. Ya da böyle aramak yerine ben Pterodon'umla bir tane yukarı çıkayım. Şöyle inelim. Kapıyı kapatalım ki gelip öldürmesin herhangi bir canlı. Şimdi nerede Pterodon? Heh. Şöyle uçalım. Bakalım nerede olabilir? Nerede olabilir? Bu arada arkadaşlar statları ben tekrardan normale çektim. Çünkü bana bir tane Pterosaurus yetiyordu. Yırtıcı hayvan evcilleştirmeme hiç gerek kalmıyordu. Aa, tamam bakalım. Bu siz niye saldırıyorsunuz ki şimdi mesela? Bu ne? Erkek mi? Erkek. Bizimki de erkekti. O yüzden aramaya devam. Ama aslında yavrusuna bir dakika. Yavrusu dişiyse, yok yavrusu da erkek. Ee, başka nerede bulabiliriz? Şöyle bir etrafa bakalım iyice. Devam aramaya.
Abi nerede? Bir sürü olurdu normalde ya. Bunun da enerjisi çok çabuk azalıyor ya. Biraz bakalım. dört yüz enerjisi var aslında. Biraz daha basalım. Evimiz hem kaynaklara yakın oldu. Hem de güzel oldu. Su falan var. Yukarıda olur mu acaba? Şu yukarıda. Şu şuradaki yerde bir sürü pterosaur falan var. Onları alırız. Eğitiriz bir ara. Ama pterosaur işimize yarar mı? Şu an bilmiyorum. Çünkü daha yırtıcı hayvanlar var. Karbonemiz. Şu drop'u alalım. Belki içinden güzel bir şey çıkar. Tamam. Bakalım. Mısır çıktı. Mısır alalım. Geri kalan önemsiz. Yılan geliyor galiba. Hemen alalım gidelim. Ayı yok. O zaman ben ayı bulayım ya. Ayı bulduktan sonra videoya devam edeyim. Şöyle evimize gidelim. Bu arada şey göstereceğim. Nerede nerede? Heh, burada. Burada bir tane dodo eğittim. Adını Terminator koydum. Oğlum. Şurada bir tane ayı var. Eğittiğim ayı. O ayının ismi de Ponçik. <laughs> Tam tersi olması gerekiyordu ama. Neyse. Ben ayıyı bulup geleyim. Bekliyorum ayı bulmayı. Evet arkadaşlar, dişisini buldum. Ee, kaç level? yirmi üç level. Olsun, yine de eğitelim. Aa, saldırıyor. Ama bir dakika. Gerçi hiçbir şey yapamaz bize de. Acaba torporu kaç azalıyor ya? Kaç artıyor bir tane bayıltıcı oktan? Onu bir bakalım. Peşimden gelmezse geliyor. Ama şimdi ayıya falan saldırır. Ben en iyisi bunu bir eve koyayım. Pterodon'la yukarıdan uçarak yapalım. Nerede bizim pterodonumuz? Pterodon yumurtlamış mı? Nasıl yumurtladın abi sen? Neyse. Ee, nerede? Aha burada. Şimdi bakalım. yedi taneyle bayılır inşallah ya. Hatta sekiz. Nerede? Burada. yüz on beş. Bir de kaçırmasam. Nereye gidiyor? Nereye?
Ah, hayır hayır hayır. Koş koş koş. Biz bunu tuzağa düşürelim ya. En iyisi böyle olmayacak. Şuraya şey hazırlamıştım. Tuzak hazırlamıştım. Gidip o tuzağı alalım, evimizin önüne kuralım ya. Ama bununla gitmeyelim. Bu çok yavaş olduğu için. Yani yavaşlıktan kastım hem yavaş hem de şey oluyor. Ağırlığı biraz az olduğu için taşıyamayız. Şu sekiz yüz levellik, ay sekiz yüz ağırlıklı ayımızla gidelim. Hatta bin mi olmuş? bin olmuş bile, çok iyi. Başta böyle yavaş gözüküyor olabilir ama sonradan hızlanıyor. Kapıyı kapat. İnşallah kaybolma. Aha burada, tamam. Şuradaki tuzaktan bahsediyorum. Kapan gibi bir şey yapıyoruz ya duvarlarla. Kafes. Pardon. Ne kapanı? Hah. Şimdi bunu alalım. Bu aynı sistemi bizim evin oraya kuralım. Şimdi hızlıca gidelim. Hızlanması çok güzel ya. Bakalım. Ee, o dişimiz nerede bizim? Güvenli olması için evin yanına kuracağım. Şuraya kuracağım. Şimdi direkt evin önünde olursa olmaz. Lan. İhtiyacım olan şeyi çaldı. Gel. Neredesin? Aha. Rampayı çaldı, rampayı. Gel buraya. Rampa bana lazım ama. Yapma. Hah, alalım. Moskop. <laughs> Moskop eğitmek için ne çekmiştik be. Şimdi işimize bile yaramıyor. Şuradan giriş yapalım ya. Çok uzak olmasın girişi. Şöyle tepeden. Tamam. Şimdi bizim ayıyı buraya çekmemiz lazım. Kendimizi kovalatacağız. Ama nerede şu anda? Ölmedi umarım. Öldürmemiştim aslında. En son beni takip ediyordu ama. Nerede olabilir ki? Aa burada. Tamam. Gel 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 gel. Değil mi bu o? Ee, evet. Bu o. Şimdi sen burada dur. Gel. Koş.
Arkamda şu an büyük ihtimalle. Üçüncü şahıs alamadım. Aa, alamadım. Gel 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 gel. Burada öyle değil. Üçüncü şahıs alayım. Gel. Hadi. Hah. Evet. Tamam. Çok güzel. Hızlıca böyle bayıltalım. Kafadan vuruyoruz ama inşallah ölmez. Aa, atamamışım. Ciddi olamazsın. Duvara çarpmış. Hemen yapalım. Torpor artmadan. Gerçi yumrukla falan da hemen bayıltabiliriz de. Ya gerek yok ya, riskli. Ölür falan şimdi, artmaz, ölür. Çıkmaz inşallah oradan. İki tane narkotik ok yeter ya. Adını ne o adı ne olsa acaba? Adını siz koyun. Yorumlara yazmayı unutmayın adını. Neredesin? Buradasın. Hah, tamamdır. Ee, le, böyle et koysam. Eğitiliyor ama acaba ne kadar ister? Prime meat. Lezzetli et var mıydı evde acaba? Aa, bekle, bende var. Beş. Şöyle. Ne saldırıyor ya? Griffin. Gel buraya. Tamam. Lezzetli et yetecek mi acaba ama? Şimdi çürümesi falan var bunun. Bu arada stack modunu stack modunu kaldırdım çünkü sebebi mesela ben demir kasıyorum ya stack modu açıkken. Ha, o stack modu işte kaldırıldıktan sonra demirler yok oluyor envanterimde. Bu evcilleştirilirken bize şey yapalım. Büyümesi için yumurtaların bir yer hazırlayalım hemen. Şuradan meşale alalım. Ayakla meşale. Yetmezse kamp ateşi de yaparız. Acaba o Egg Incubator'da ee, nasıl okunuyorsa artık. Yumurtaların bir tane e, kuluçka süresi oluyor biliyorsunuz altında. Kuluçka süresi kalktığı zaman, kuluçka süresi yok olduğu zaman, bittiği zaman o ek şeyiyle, yumurta şeyiyle yine de yavru çıkartabiliyoruz diye duymuştum. Doğru mu bilmiyorum. Deneriz onu bir sonraki videoda. Ben onun için, onu denemek için bir tane yumurta saklıyordum. Titanoboa yumurtası bulmuştum yolda.
Bakalım. Nerede? Koymuştum buraya bir yere. Titanoboa yumurtası. Acaba dinozorların içinde mi? Ayıya bakayım. Ayıda yok. Sende mi? Hah evet burada. yirmi kiloluk Titanoboa yumurtası. Burada bir de şey Pterodon yumurtası var. Şuradaki Pterodon yumurtasını da alalım. Hop tamam. Bakalım. Sen yumurta bırakmış mısın? Bırakmamışsın. O zaman bu ayı şey olsun. O zaman bu ayı uyansın. Ee, videoya devam edeyim. Bu evcilleştirene kadar bekliyorum. Hayvanımız uyandı. Şu an arkamda geliyor. Şimdi gidip bunları çiftleştireceğiz ve bir ayı ordusu kuracağız. Bu arada bunlar memeli hayvanlar olduğu için yumurtlamıyorlardı. Ben onu unuttum. Doğuruyordu bunlar. Sen gel bakayım. Çiftleşmeyi açalım. Bunu da çiftleşmesini açalım. Hop şöyle yan yana koyalım. Tamam. Evet. Şunu toplayalım da görelim önümüzü. Bakalım ne kadar hızlı. İdare eder. Bunun ben hızını ayarlayıp geleyim. Evet. Normalde videoda olmasını isterdim bunun büyüme sürecinin falan ama ee, çiftleştikten sonra hem gebelik süreci var hem de bunun büyüme süreci var. O yüzden uğraştırıyor. Onun için videoda kaynak toplama işini bu videoda yapacağım. Normalde diğer videoda yapacaktım. Ben bundan bu hazır dişi olmuşken bunu da çiftleştireyim. Bir tane daha ayı olsun. Sonra kaynak toplamaya gidelim. Yapacak bir şey yok. Ben çiftleştireyim. Geleyim. Dört tane eğittim. Ama şimdi bir sıkıntımız var. Şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu hesaba katmamıştım. Bu Dino Stack modunda, yani dinoları topa aldığımız modda, şu an envanterimdeler. Ee, onların envanteri bizim üzerimize geliyor veya yere düşüyor. Onun için e, onları dikkatli bir şekilde eve geri götürmem gerekecek. Çünkü o kadar fazla ağırlığı biz taşıyamayız. Ve ne olur ne olmaz diye eğer ölürlerse yolda falan iki tane ayıyı evde bıraktım. Bir dişi biri erkek. Şimdi şuradaki dağa çıkıp obsidyen toplayacağız biraz. Şuradaki dağa işaretlediğim. Ee, oraya gidelim.
İnşallah sakin bir şekilde kolayca getirebilirim ya. Arada bin yedi yüz metre falan var. Biraz fazla. Hadi bakalım. Yukarısı çıkartırken sorun olmayacak da aşağı indirirken ve eve götürürken acayip sıkıntı çekebiliriz. Hızlıca gidelim. Demir kasar mıyım? Demire de ihtiyacımız var. Kristal şu an kasmam ya. Kristal çok ihtiyacımız yok da. Polimer yapmak için obsidyen ve neye ihtiyacımız var bakayım. Hmm. Tamam. Çimento şey. Şu an obsidiyene bayağı ihtiyacımız var. O yüzden obsidiyen kasarız. Çok sisli buralar. Heh, okey. Çıktık yukarıda. Hadi bakalım. İnşallah sıkıntı çıkartmaz. Gördüğünüz gibi bir sürü obsidiyen var. Aşağı iniş yolu nerede? Ona bir bakayım. Ah. Başarım kazandım. Şimdi aşağı iniş yolunu bulmam lazım ilk önce. Aşağı iniş yolu. Fena şey var ya, sis var. Sis geçsin de öyle toplayalım. Giga var. Şu yanarak ölsün. Yanarak öldü. Okey. Ama burada bir tane daha giga var ya. seksen bir bin can ne abi? Sen de yanarak öl abi. Evet. Giga öldü. Şeyde lavda ölmediği çok iyi oldu. Lootlayabileceğiz. Bakalım ne çıkacak. Şöyle Pterodonumuz burada dursun. Ayımızı çıkartalım. Bir dakika, ben buna eğer getirmediğim. Üzerine binemeyeceğiz. Neyse. Şöyle alırız biz de. Oo, bir dakika. Kalbini alalım. Şu kemikleri alalım. Bu ne? Şimdi envanterine koyalım. Şunu koy, bunu koy. Sen burada dur. Tamam mı? Ee, obsidyen toplamaya başlayabiliriz. Pterodon'u şöyle alalım da. Şöyle. Gördüğünüz gibi envanterindekiler düştü Pterodon'un. Canımız gidiyor mu? Sıcaktan. Gidiyor. Biz şöyle toplayalım hızlıca.
Hatta ilk baş şuradakileri toplayayım. Sonra yukarı çıkalım ki ölmeyelim. Şimdi ölürüz falan. Zaten canımız gidiyor yavaş yavaş. Şöyle atalım. Acaba bu da bunlar da mı kristal? Bunlar da kristalmiş. Şu an kristal almayacağız. Kristal ihtiyacımız yok. Ayımızın canı gidiyor mu acaba? Yok tamam, bunun canı gitmesin de. Şöyle. Biraz kristal de alayım ya. Kaynak için bir tane ayıyı doldurmamız yeter ya ağırlık olarak. Çok fazla zaten toplayamıyoruz. Uzun sürer çok fazla, acayip fazla toplamamız. İki ayıyı doldurmamız. Buranın bir de iniş yolu var ya. Nasıl yapacağız onu? Dur bakalım. Şöyle. Demirleri de koyayım da. Ben video dışında belki yukarıdan inen arkları lootlarım. Çünkü bu demir kazmanın daha gelişmiş halini bulmak istiyorum. Uçan bir tane kocaman şey var ya, kuş var ya. Onu evcilleştirdiğimiz zaman kaynak toplaması daha kolay olur. Çünkü hem uçabiliriz, topla e, dinozorları yanında getirmeme gerek kalmaz. Hem de e, ağırlığı fazla olduğu için ya alan sıkıntısı da çekmeyiz. Şunu da alalım. altı yüz ağırlık doldurmuşuz. yüz, e, yüz otuz tane de şeyimiz var. Şu an polimer yapacak obsidiyenimiz var. Bakalım bize ne kadar gerekiyor. Şuradan. Ee, elektrik şeyi neydi? Elektronik değil de neydi ya onun adı? Şöyle. Heh, power generator. on tane. Aa, iyi aslında yapabiliyoruz ya. Biraz daha toplasam mı? Demir mi toplasam? Bin ağırlığı var. Ee, şimdilik çıkartalım. Şöyle.
Beni takip etsin bu. Yavaş yavaş. Gel. Aşağı inelim. Şu anlık ihtiyacımız yok şey kasmaya ya. Obsidian kasmaya. Biraz demir kasayım. İyi demir çıkıyor ya. otuz sekiz, kırk iki. Oo. Daha ne kadar demir çıkacak? Hadi artık. Hah. Çok şükür. Ayıya yaklaşamıyorum. Şöyle yapalım. Bunu yere atalım. Tamam. Şimdi koyabiliriz. üç yüz, yüz elli, eee, kaç? üç yüz seksen. İyi ya. Güzel demir çıkıyor. Bakalım kaç olacak şimdi. Şimdi attığım zaman dört yüz yirmi sekiz, iki yüz on dört tane demir çıkıyor. Biraz daha kasmaya gerek var mı? Şimdi burada demir varsa onu kırayım. Ha, şu varmış. Bunu da kırayım. Ondan sonra eve gidelim. Videoyu bitirelim. Güzel, verimli bir video oldu ya. Kaynak falan topladık. Tamam. Şimdi bu kadar yeterli. Benim üzerimde ne var ki bu kadar ağır? Ah, taşlar. Tamam. Hadi gidelim. Sakince, yavaş yavaş. Ee, öyle. Dağdan inmesi çok sıkıntı olacak. Aslında iyi, hızlı koşuyor ya. Dağdan inmesi sıkıntı olmaz da. Aşağı atlasam ölür ya. Şöyle ben uçsam aşağı atlar o. Nerede kaldı mesela şu an? Hayır hayır. Fall damage yemesin de. Direkt şuradan insek ya. Fall damage yiyorsa yapmayacağım ama. Bakalım. Gel.
Sıkışma lütfen. Geliyor aslında ya. Hızlı şöyle inelim. Bakalım. Yok yok tamam. Hasar yemiyor. Şöyle gidelim. Moskop. Nerede kaldı? Heh. Gel bak. Şuradaki küçük obsidyenleri de kıralım ya. Küçüklerden daha iyi çıkıyor ya kaynak. Küçük şey. Herhangi bir şey. Küçük herhangi bir şey. Ee, on. Hmm. Bakayım kaç tane o polimer yapabiliyoruz. yüz, iki yüz. Tamam. ikiye bölersek. yüz otuz altı tane. Şimdi eve gitme vakti. Sıkıntısız bir şekilde eve nasıl gidebiliriz? Takip et. Bu kadar yavaş gelecek miyiz? Bu kadar mı yavaş geliyoruz? Bu kadar yavaş gelme ya. Gel. Tak takılmış. Yırtıcılarla karşılaşırsak bizim işimiz biter ya. O yüzden hızlıca. Bir de bir yerlere takılıyor. Ben en iyisi bunu eve götüreyim. Öyle geleyim. Evet, eve geldim sonunda. Komut vere vere getirdim. Takip et deyince kafayı yiyordu. Bir yerlere takılıyordu falan. Ee, şimdi nerede? Nerede? Ee, bir dakika. Heh, burada. Ufak bir kalp krizi <laughs> geçirdim az önce. Bulamayınca. Şöyle götüreceğiz yavaş yavaş. Hop. Bizim ayının üzerine bineyim de kolayca götüreyim.
Polimeri yapayım da bu videoda. Bir sonraki videoda elektrik şeyine geçeriz. Polimerle yapılan şey de yapayım. Ee, ondan sonra ele-, en azından bir deneyeyim nasıl elektrik veriliyormuş falan filan. Bir sonraki videoda base'imizi geliştir-, geliştiririz. Ya geliştiririz dediğim du-, duvarlara bir şey yapmayacağız da ev falan yaparız yani bu alanı. Çünkü böyle olmuyor. Çok karışık oluyor. Sadece temel atıp şey yapınca. Şimdi buradan polimer ne diyor? Fabrikatör. Ama bunu nasıl çalıştıracağız işte? Hmm, acaba bakalım. Fabri- elektrik falan mı gerekiyor acaba? Diyeceğim de elektrik için. Hmm. Şuradan elek-, elektrik port. Bu değil. Ben bir bakayım. Arkadaşlar benzin topladım. İçine benzin koydum ama yine çalışmadı. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Ben onu araştırırım. Bir sonraki videoya kaldı elek-, elektrik devrine geçmemiz. Elektrikli aletlere. Bugünkü videoda güzelce kaynak topladık. Bence iyi oldu. Ayı eğittik. E, dolu dolu bir video geçti. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.